Herkese merhaba arkadaşlar. Hatırlarsanız size bir soru sordum. Hangi oyun oynamamı istiyorsunuz? Siz Scary Teacher ve Roblox oynamamı istediniz. Ve ben düşündüm ki kanalımda Scary Teacher'in ilk bölümü var ve Roblox bölümü yok. Bu yüzden de Roblox oynamama karar verdim. Eğer Scary Teacher'in ilk bölümünü izlemediyseniz kartlardan ve kanalımda videoyu bulabilirsiniz. Yakında Scary Teacher'in ikinci bölümü gelecektir. Bu arada bazı arkadaşlar korku oyunu oynamamı ve daha fazla oyunlar oynamamı da istiyor. Sizin söylediği oyunları hepsini oynayacağım. Ama şimdi Roblox oynayacağım. Eğer Roblox oyunlarının devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı ve kanalıma abone olup zil butonuna tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu beğenin ki Roblox serisinin ikinci bölümü gelsin. Hadi başlayalım. İlk önce arkadaşlar biz okulda başladık ve okuldan kaçacağız. Şurada bir kapı var. Ama şuradan içeri girirsek biz oyunu kaybederiz. Bu yüzden şu kolu aşağı indireceğiz ve kapı açılmış olacak. Evet, süper. Şimdi şuradan aşağı inelim. Şu yeşil butonun üzerine çıktığımızda oyun kaydediliyor. Eğer, eğer lava düşersek ve kaybedersek şuradan oyuna devam edeceğiz. Hadi şimdi lavlara düşmeden engellerin üzerinden zıplaya zıplaya karşı tarafa geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar lava düştükte yok oluyoruz ve oyunu kaydettiğimiz yerden oyuna devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar siz yorumlara hangi videoları çekmemi istiyorsanız o oyunların ismini yazmayı lütfen unutmayın. Ve bu arada Scary Teacher bölümüne, yani Scary Teacher'in oynadığım ilk videoya tam doksan bir like gelmiş. Eğer o yüz like olursa Scary Teacher'in ikinci bölümü, ikinci bölümü gelecektir. Bu arada arkadaşlar ben şuraya geçemedim. Şimdi geçeceğim. Tam şuradan zıpladıkta kaybediyorum. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi parkuru geçtik. Şimdi karşımızda böyle bir yer var. Şimdi şuraya tırmanacağız ve yukarı çıkacağız. Yine yeşil butonun üzerine çıkıp kaydedeceğiz. Şimdi karşımızda zehirler var. Biz zehirlere dokunmadan parkuru tamamlamalıyız. Eğer dokunursak yanarız. Arkadaşlar lütfen yukarıdan i butonundan tıklayarak Scary Teacher'in ilk bölümünü izlemediyseniz, izlemediyseniz izlemeyi, eğer izlediyseniz like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Videoya söylediğim gibi yüz like gelirse Scary Teacher'in ikinci bölümünü çekeceğim. Bu yüzden lütfen hızlıca yüz like yapalım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu parkuru da tamamladık. Şimdi şuraya tıklayıp kaydedeceğiz ve devam edeceğiz. Kapı kapalı, bu yüzden bu parkurdan devam etmeliyiz. Şimdi zıplaya zıplaya tüm engelleri geçeceğiz. Kapıyı açalım. Kaydedelim. Şimdi karşımıza böyle bir parkur çıktı. Şuradan üzerinden yürüyeceğiz. Eğer aşağı düşürsek oyunu kaybederiz ve kaydettiğimiz yerden devam ederiz. Ama ben kazanmak istiyorum derken kaybettik. Ama merak etmeyin. Kaydettiğimiz yerden devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi. Şimdi zıplaya zıplaya tüm engelleri geçiyoruz. Bu arada arkadaşlar Roblox serisinin başka bölümlerini oynamamı istiyorsanız, yani ben şimdi okuldan kaçış bölümünü oynuyorum. Siz başka bölümlerini isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Ve daha fazla oyun oynamamı isterseniz aşağıdan belirtebilirsiniz. Bu arada hangi oyunları oynamamı istiyorsanız oyunların ismini de yazmayı unutmayın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu parkurda tamamladık. Şimdi kapıyı açacağız, içeriye gireceğiz ve kaydedeceğiz. Ama burada hiç parkur yok. Bu da ne? Hayır, bu da olmuyor. Ama burada bir kapı daha var. Hadi açalım, bakalım. Burada da hiç parkur yok. Ve kapı, hayır, kapı dışarıya açılıyor ve ben yok oldum. Bu yüzden kaydettiğimiz yerden devam edeceğiz. Yani şuradan. Kapıyı açalım. Belki dolapların içinde bir şeyler var. Hadi üzerine tıklayıp açmaya çalışalım. Ama hiçbirisi açılmıyor. Arkadaşlar buzdolabı açıldı. Biz şimdi buzdolabının içine mi gireceğiz? Hadi deneyip görelim. Arkadaşlar inanamayacaksınız. Biz okuldan başladık ve şimdi buzdolabının içinde parkura devam ediyoruz. Bu oyun çok garip ve gerçekten çok hoşuma gitti. Şimdi buzdolabının içerisinde buzların üzerinden de yukarı tırmanıyoruz. Kaydedelim ve buzdolabının üzerinden zıplayalım. Zaten oyunun her yerinde zıplıyoruz. Şuradan sandviçin üzerine çıkalım ve yine tırmanalım. Gördüğünüz gibi yeşil butonun üzerine çıkıp kaydedeceğiz. Ve yine zıplıyoruz. Gerçekten çok merak ettim. Oyunun sonunda ne olacak? Şimdi ise sosların üzerinden zıplaya zıplaya geçiyoruz.
Arkadaşlar, karşımızda çok zor bir parkur var. Bakalım bu parkuru aşağıya düşmeden geçebilecek miyiz? Şu an çok korkuyorum. Aşağıya düşürsek yok olacağız ve kaybedeceğiz. Ve yeniden başlayacağız. Yani kaydettiğimiz yerden. Bu yüzden aşağı düşmek istemiyorum. Yolun yarısını geçtim bile. Geriye çok az bir yol kaldı. Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar, ben parkuru geçince siz de aşağıdan videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Hadi şimdi videoyu beğenin. Bu arada parkuru çok az kaldı. Ve parkuru bitirdik. Süper. Şimdi yukarı çıkalım. Ve yeşil butonun üzerine zıplayalım. Evet. Arkadaşlar, şimdi yumurtaların üzerinden zıplaya zıplaya gideceğiz. Arkadaşlar, bu arada yumurta görünce sizin aklınıza ilk ne geliyor? Yorumlara yazmayı unutmayın. Benim aklıma ne geliyor diye sorarsanız benim aklıma challenge'larda ceza olarak yumurta geliyor. Bu arada arkadaşlar, yakında challenge'lar yapacağız ve challenge'larda yumurtayı ceza gibi kullanacağız. Şimdi parkurumuza tam hızla devam ediyoruz. Yukarı tırmanacağız ve az önce çıktığımız yere geri döndük. Gördüğünüz gibi buzdolabından çıktık. Şimdi kapıyı açalım ve karşımızda bambaşka bir parkur var. Kaydedelim ve devam edelim. Şimdi olamaz. Aşağı düştük. Ama oyunu kaydettik. Kaydettiğimiz yerden oyuna devam edeceğiz. Bu arada arkadaşlar devam ediyoruz. Zıplayalım. Evet. Evet arkadaşlar, bu parkuru da tamamladık. Şimdi karşımızda olamaz. O da neydi? Şimdi karşımızda gerçekten çok zor bir parkur var. Şimdi yukarıdan gelen eşyalara dokunmadan yukarıya çıkmalıyız. Ve bu çok zor olacak. Tam hızla yukarı tırmanıyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek. Lütfen hiçbir şey gelmesin. Hadi çok az kaldı. Olamaz. Tam ulaşmıştık ki aşağı düştük. Ama kaydettiğimiz yerden oyuna devam ediyoruz. Şimdi yukarı tırmanacağız.
Arkadaşlar tam hızla yukarı tırmanıyorum. Lütfen şimdi başarayım. Ve başardık. Süper. Bu zorlu parkuru da başardık. Şimdi şuradan kaydedelim ve yanımızda çok ama çok zor bir parkur var. Eğer aşağıya düşürsek lavlar bizi yakacak. Bu yüzden dikkatlice ilerlemeliyiz. Gerçekten devam ettikçe parkur çok zorlaşıyor. Bu yüzden hızlıca oyunu bitirmek istiyorum. Bu arada arkadaşlar oyunun sonu var mı onu bile bilmiyorum. Çünkü sizlere sordum ki hangi oyunu oynayayım ve siz Roblox ve Sketice söylediniz. Ben Sketice oynadım diye Roblox düşündüm ve Roblox çekiyorum. Hayatımda hiç Roblox oynamadım ve siz söylediniz diye hemen Roblox'u indirdim ve biraz göz attım. Ve Roblox'u yeni yeni öğreniyorum. Şimdi galiba yukarı tırmanacağız. Evet arkadaşlar. Bu arada gerçekten çok güzel parkurlar var. Arkadaşlar bazı arkadaşlarımız korku oyunu oynamamı istiyor. Eğer siz de korku oyunu oynamamı istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Bu arada karşımızda yeni bir parkur var. Bu parkuru da hızlıca geçtik. Şimdi yukarı zıplayacağız. Karşımıza rengarenk bu rengarenk taşlar çıkıyor ve biz onların üzerinden zıplayarak yukarı çıkıyoruz. Şuradan kaydedelim ve devam edelim. Şimdi onların üzerinden zıplayarak derken ve kaybettim. Ama merak etmeyin. Kaydettiğim yerden oyuna devam ediyoruz. Şimdi lütfen aşağı düşmeden lavlara düşüp. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dolap açıldı ve içerisine girdik. Şuradan kaydedelim ve devam edelim. Galiba şuraya zıplayacağız. Evet. Şimdi şunların üzerinden zıplayarak karşıya geçeceğiz. Şimdi yukarı çıkalım ve bakalım karşımıza neler çıkacak. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada aşağı düşürsek yok olacağız. Yani oyunu kaybedeceğiz. Bu yüzden aşağı düşmeden dikkatlice devam etmeliyiz.
Evet arkadaşlar, bu parkuru da tamamladık. Şimdi şuradan yukarı çıkacağız. Hayır ya, aşağı düştük. Arkadaşlar ben hemen yukarı çıkıp kaldığımız yerden devam edeceğim. Evet arkadaşlar, az önce düştüğümüz yere geri döndüm. Şimdi şuradan zıplayıp kaydedelim ve devam edelim. Şimdi şunların üzerinden zıplayarak yukarı çıkacağız. Galiba oyunun sonuna yaklaştım. Bakalım oyunun sonunda bizi ne gözlüyor. Şimdi ise yine yukarı zıplıyoruz. Fark ettiyseniz hep yukarıya zıplıyoruz. Hayır ya. Evet arkadaşlar, hep yukarı zıplıyoruz. Galiba oyunun sonu yukarılarda bir yerde. Bu parkuru da tamamladık. Şimdi galiba yukarı çıkacağız derken aşağı düştük ve yok olduk. Şimdi oyuna kaydettiğimiz yerden devam ediyoruz. Yeniden zıplıyoruz. Hızlıca geçelim. Evet. Bu kadar. Şimdi aşağı düşmeden yukarı çıkmalıyız. Bu biraz zor olacak. Ama yapmaya çalışacağım. Belki başka yola gitmeliyiz. Hayır. Peki buraya nasıl çıkacağız? Hiçbir fikrim yok. Evet arkadaşlar, aşağı düştük ve buraya geldik. Sanırım oyunun sonuna yaklaştık. Şuradan kaydedelim ve devam edelim. Olamaz. Şurada ne? Çok güzel. Hemen onun yanına gidelim. Bu arada aşağıya düşersek gördüğünüz gibi yok olacağız. Kaydettiğimiz yerden hemen devam edelim. Şimdi aşağıya düşmeden zıplaya zıplaya karşıya geçmeliyiz. Bu arada arkadaşlar oyunda bayağı bir yol kat ettik. Evet arkadaşlar, bu parkuru da tamamladık. Kaydedelim ve devam edelim. Ama karşımızda çok zor bir parkur var. Aşağıya düşmemiz an meselesi. Aşağıya düşmeden devam etmeliyiz.
Hemen şu yeşil butona tıklayıp oyunu kaydetmeliyim. Evet, çok az kaldı. Hızlıca ilerleyelim. İşte bu. Bu parkuru da tamamladık. Ama karşımızda çok garip ve karmakarışık bir parkur var. Bunu geçmek galiba zor olacak. Hemen kaydettiğimiz yerden devam edelim. Zıplayalım. Zıplayalım, süper. Şuraya zıplayıp yukarı çıkıp hayır ya. Ama pes etmiyoruz. Kaldığımız yerden hemen devam ediyoruz. Arkadaşlar, galiba benim buraya gitmem uzun bir süre alacak. Bu yüzden ben şuraya geçip hemen sizlerle olacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi parkuru da tamamladık. Şimdi kapıdan içeri girelim ve yeşil butona tıklayıp kaydedelim. Galiba arkadaşlar bu oyunun sonu yok. Parkurları tamamladıkça karşımızda daha fazla parkur çıkıyor. Bu yüzden biraz da oynayıp videoyu bitireceğim. Eğer videoya fazla like gelirse Roblox bölümünün ikinci serisini çekeceğim. Bu arada arkadaşlar bu parkurda kırmızılara dokunmadan geçmeliyiz. Ama biz dokunduk ve kaybettik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi parkurda zor olsa tamamladık. Şimdi kapıyı açalım. Bakalım karşımıza ne çıkacak. Arkadaşlar inanamayacaksınız. Gördüğünüz gibi oyunu tamamladık. Tüm parkurlara geçip okulu yani okuldan kaçtık. Süper arkadaşlar. Gerçekten okuldan kaçmayı başardık. Lütfen aşağıdan like atmayı ve kanalıma abone olup zil butonuna tıklamayı, bildirimleri açmayı ve yorumlara hangi oyunları oynamamı yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Şimdilik hoşça kalın.